Herkese tekrardan merhabalar. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Umarım sağlığınız yerinizdedir. Videonun başlığında da gördüğünüz üzere bugünkü videomuzun konusu yakamoz S iki yüz kırk beş.
Bir tuhaflık oldu ya, böyle bir anda bir parladı her taraf.
Öncelikle yakamoz S iki yüz kırk beşten böyle küçük bir bahsetmek gerekirse diziyle ilgili, genel bütünüyle ilgili, yani ne içeriyor, nasıl ilerliyor gibisinden. Birkaç bilim insanımızın arkadaşlar çeşitli araştırmalar yapması sonucu e, dünyanın büyük bir felaketle karşılaşa-, karşılaşacağını öğreniyorlar ve daha sonrasında bu araştırmaları ilerletmek için de bir denizaltıyla denize, denizin dibine doğru açılıyorlar. Tam bu sırada da dünyayı bekleyen bir gelişme oluyor. Çok önemli bir gelişme. Bu gelişme de aslında yine bir Netflix yapımı olan Into the Night dizisiyle arkadaşlar bağlantılı bir şekilde ilerliyor. Aynı şekilde yani güneşin doğumuyla bütün insanlığın sona ereceği, güneşin insan insanlığa zarar verdiği düşüncesiyle yani gelişen olaylar buna tekabül ediyor. E, bu düşünceyle arkadaşlar insanlar güneşin batmadığı, şey, pardon doğmadığı yere doğru kaçıyor. Yani güneşten kaçıyor bir nebze diyebiliriz. İşte bu Into the Night dizisinden bahsetmiş olduğumuz üzere arkadaşlar çoğunuz da bildiği gibi Yakamoz dizisi de bu evrende geçiyor.
Bunun geri dönüşü yok.
Şimdi tabii ki de dizi birinci bölümden itibaren hemen bir Türk denizaltısıyla, Türk askerleriyle bir iç içe geçme durumu var ve karşılaşma durumu var tabii ki de. E, çok fazla şimdi denizci anlamında terimlere ya da denizciliğin nasıl işlediğine dair çok fazla bilgiye, teknik bilgiye sahip olmadığım için Twitter'da çok güzel bir profil buldum. Tamamıyla denizcilikle alakalı, dizideki denizcilikle alakalı çok güzel konuları işlemiş, detaylardan bahsetmiş. Ona da hemen geleceğim ama gelmeden önce tabii ki de şahsi fikrimi ve, e, diziyle ilgili düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum.
Bizi delip geçecek. Birlikte yaşamayı öğrenmemiz lazım.
Sinema bulunduğu yıllardan itibaren çok güçlü bir anlatım diline sahip olduğu için bunu devletler bir propaganda amaçlı kullanabilmiştir arkadaşlar. Özellikle de bunu en iyi yapan ülke Amerika'dır. İşte Rocky ya da Rambo gibi filmlerde asıl gerçekliğin arka plana atılıp böyle yeni bir kahraman ve Amerika'nın çok temiz, her şeyden haberdar olup da her şeyi böyle kontrol altında tutan bir ülke gibi gözükmesinin perde arkası tabii ki de çok fazla var. Bunun en büyük örnekleri de Hollywood. Yani Amerika'nın bu durumda olmasının en güçlü sebeplerinden bir tanesi Hollywood sinemasıdır. Bununla ilgili çok detaylı, kapsamlı bir video da belki yapabiliriz isteğinize göre. Bunu da yorumlarda belirtirsiniz. Bunu sakın unutmayınız. Sinema çok güçlü bir etkendir arkadaşlar. Şimdi buradan yola çıkarak anlatacağım. Amerikalılar yıllarca Kızılderilileri bize nasıl izlettiler arkadaşlar? Böyle hep silahlı bilmem neyle böyle kötü düşman gibi izlettirdiler. Halbuki onların orijinalinde adamların elinde sadece taş ve sopa var. Sapanlarla mücadele eden bir kabile. İşte buradan da yola çıkarak da bütün filmleri aslında bu tarzda izleyebilirseniz çok daha fazla düşünceleriniz geliştirilebilir.
Örneğin mesela yıllar öncesinde bir ülkemizde yine bir film çekildi. Yabancı bir film, Taken'da ismi. Onu da ekleyebilirim sağa ya da sola. Orada da mesela Türklerin böyle çoğunluğunun, hatta Türklerin dediğim yani hepsinin bir Arap şeklinde, Arap milleti gibi gösterilmesi gerçekten can yakan, yani bizi üzen bir kısımlardan bir tanesi. Tarihinde bu kadar kahraman olan bir milletin kahramanlarıyla ilgili yaptığı, yapmış olduğu, yapacağı olduğu filmleri görebiliyorsunuz arkadaşlar ve bunların yanında Amerika gibi ülkelerin hiçbir kahramanı olmadan yaptığı filmleri de görebiliyorsunuz. Yani boş bir tabakadan kahraman yaratıp ve tüm bir ulusu onu sevdirmelerini hepimiz zaten şahit oluyoruz. Durum böyleyken bizim de ne yapmamız lazım? Gerçekten Alper Çağlar'ın da şimdi anlatacaklarımdan sonra değerini bir kez daha iyi anlayacaksınız. Yakamoz'da şöyle bir detaylar var ki çok önemli bir detaylar. Yani keşke denizcilikle ilgili bir şeyler yapıyorsunuz veya işte bir Türk üniforması, askeri üniforma ile ilgili bir şeyler yapıyorsanız keşke bir bilen, bilen kişiye danışsaydınız. Yani diziyle ilgili zaten Cem Amiral'in de, Cem Gürdeniz komutanımıza da buradan selamlar olsun eğer izliyorsa. Onunla ilgili düşüncelerine de yer veririz arkadaşlar. Yani o da hiç beğenmemiş ve gerçekten denizcilikle ilgili en kötü filmlerden bir tanesi olabileceğini de o söylemişti. Tamamen katılıyorum gerçekten, çünkü Türk askerini, Türk askerinin merhametini ve Türk askerinin kışlasında ya da bir deniz altında bulunması gereken konumuyla ilgili şeylerin çok fazla yanlış gösterildiğini düşünüyorum. Örneğin şu an aklıma gelen sahnelerden bir tanesini söyleyecek olursam, şarapla böyle kendinden bit-, bitkin bir vaziyette böyle şarap gecesi düzenliyorlar vesairesinden vesairesinden. Yani Türk askerinin en son düşeceği durumlarla ilgili çok kötü bir durum var. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? He?
Bilim adamlarıyla Türk askerlerinin sanki böyle rakipmiş gibi gösterilmesi, halbuki Türk insanı kendinden olmayan bir millete bile çok fazla merhametle yaklaşan Türk askeri özellikle bir asker türü, bir asker çeşididir arkadaşlar. Yani bunu yazarken ya da yazanı da geçtim, bunu oynarken senaryo elinize ilk ulaştığı zaman hiç mi düşünmediniz? Yani gerçekten on beş Temmuz meydanlarında mesela bayrak sallayan oldu. Özellikle mesela başrollerinden Kıvanç Tatlıtuğ. Yani bunu gerçekleştirirken hiç mi düşünmediniz? Gerçekten bunu çok merak ediyorum. Ülkemizde yapılmayan bir işi denediği için benden bir artı puan aldı her zaman. Yani bu tür işlerin desteklenmesi yönündeki fikrim her zaman net. Ama bu konuyu da işte güzelce bir şekilde açıklamanın en güzel tarafı olduğunu düşünüyorum. Yani keşke daha güzel yansıtabilselerdi. Ve aksiyon anlamında da yer yer böyle gözlerinizi kaçırmayıp izleyebildiğiniz bölümleri var. Özellikle de çok spoiler vermeden anlatmak gerekirse altıncı bölüm favori bölümlerimden bir tanesi. altıncı bölüm gerçekten aksiyonu tavan bir şekilde, yani böyle gözünüzü telefona ya da sağa sola bir saniye beş on dakika bile kaçırmadan izleyebileceğiniz bir bölüm. Onu da söyleyeyim. Şimdi sizin dizi çekmeden önce yapmadığınızı ben yapıyorum ve işi bilen birinin düşüncelerini size aktarıyorum.
Şimdi arkadaşlar hem Twitter'daki kullanıcının bahsetmiş olduğu detaylar hem de böyle benim düşüncelerimle birlikte ortaya karışık dizideki genel mantık hatalarına bir bakalım. E, görselde gördüğünüz kadın subay aslında yani gerçekte Türk denizaltılarında kadın subay çalışmaz. Su üstü gemilerinde de genelde büyük gemilerde çalışır. Nedeni ise kamara, banyo, tuvalet gibi yaşam alanının ayrı olması gerekliliğidir. Yani dizideki bence şu ana kadarki yani en büyük mantık hatalarından bir tanesi. Dizimizin ikinci büyük hatası ise arkadaşlar gemideki komutan ve harekat subayı baba kız. Burada iki temel hata var. Çünkü gerek Bahriye'de gerekse birçok donanmada aynı aileden kimse aynı gemide çalışamaz. Mesela bir gemideki kadın ve erkek subay evlenmeye karar verirse bir tanesinin tayini çıkar. Yine ayrıca yani çok önemli detaylardan bir tanesi de yarbay rütbesindeki bir komutanın yaşı kırk bir kırk altı arası. En kıdemsiz yüzbaşının yaşı ise otuzdan büyüktür. Yani baba kız olabilmeleri için Erenay komutanın on üç on dört yaşında çocuk sahibi olması gerekir. Bu da tabii ki de imkansız bir durumdur. Dizinin bir başka mantık hatası ise arkadaşlar ikinci komutan baş çarkçı ile olan ilişkisi. Şimdi baş çarkçı binbaşı ama ikinci komutan yüzbaşı. Bu durumda ikinci komutan baş çarkçıya emirler yağdırıyor. Normalde baş çarkçı ikinci komutandan kıdemli olursa direkt komutana bağlı olur. Yani ikinci komutan ona emir veremez. Ayrıca baş çarkçı kıdemsiz olsa bile öyle personeli taburu alma toplama gibi işleri yapmaz. Baş çarkçı makine komutanıdır. Geminin ağır abisidir. Teknik konularındaki de lideridir. Basit idari işlere girmez. İkinci komutan mahiyetindeki personelle halleder. Ayrıca ikinci komutanın personelin göğsüne eliyle vura vura anlıyor musun asker gibi hitapları hiçbir donanma gemisinde göremezsiniz. Personel selam dur da dinlemez. Genelde rahat ya da esas duruşta dinler. Donanma gemisindeki herhangi bir komutana komutan bak böyle olmaz gibi hitap da söz konusu değildir. Filmin yapımcısı saygı, edep, örf, adet, ananeler açısından Bahriyelileri hiç tanımamış, anlayamamış. Yine bu Twitter kullanıcısının tespit ettiği mantık hatalarından bir tanesi de arkadaşlar dizinin bazı bölümlerinde şapkasız selam verildiği görülüyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde şapkasızken elle değil baş ile selam verilir. Böyle bir selamlama şekli yoktur. Bir üstünüze bir defa baş selamı verirsiniz. Sonra devam edilir. Günde yüz elli defa selamlama olmaz. Ve yine dizinin olmazsa olmaz detaylarından bir tanesi de ikinci komutan devamlı kovboy gibi belinde silahla geziyor. Gemide personel silah taşımaz. Silahlar kilitli bir mahalde bulunur. Silah dağıtımı sabotaja karşı koyma gibi bazı durumlarda yapılır. Burada da böyle bir durum yok. Şimdi biraz spoilerlı ilerleyecek olursak gemide psikolojik sorunlu bir subay var. Elinde de bir el bombası. Psikolojik sorunun personelin mühimmata yaklaşması mümkün değildir. Hatta denizaltıda el bombasının ne işi var tam onu da çözebilmiş değiliz.
Dizide bir de baş çarkçı limanda kaldıktan sonra bir iki şeyi biliyor diye komutan Kıvanç'ı baş çarkçı ilan ediyor. Aslında arkadaşlar dünyanın sonu da gelse böyle bir şey mümkün değil. Çünkü arkadaşlar baş çarkçı şehit olursa ikinci çarkçı var. O yoksa da motor astsubayı var. Denizaltı gibi karmaşık bir aletle ilgili üç beş detay biliyor diye herhangi birini baş çarkçı yapamazsınız. Sadece denizaltının manevrası ile ilgili birkaç husus değil, hasar kontrollerden elektrik sistemine kadar binlerce şey bilir baş çarkçı. Öyle beş dakikalık şovla hiçbir komutan hiçbir sivili baş çarkçı yapamaz. Varsa eğer bilgisinden faydalanır tabii ki de. E gelelim şimdi denizaltı ile ilgili sahnelere. Denizaltının dalış çıkış sahneleri de sorunluymuş. Gemi iskelenin dibinde satıh yapıyor. Zaten orada derinlik taş çatlasın sekiz on metre. Satıh diyorlar, herkes botta. Sonra yukarı çıkılıyor. Görünmeyen bir el gemiyi yanaştırıp halatları vermiş. Gemi iskelede aborda. Ve Kıvanç'ın araştırma denizaltısı da e, ilk bölümün başlarında denizin dibine daldığını görüyoruz arkadaşlar ve çıkıyor. Gemi hala aynı yerinde. on beş saattir aynı mevkide. Ne bir akıntı ne bir sürüklenme. Gemi olduğu gibi aynı yerde duruyor. Dizinin ileriki bölümlerinde de denizaltıya bir kadın teğmen sızıyor. Fare gibi alt güvertede yaşıyor, kimse anlamıyor. Denizaltıda koridordan bile birbirinize sürtünmeden geçemezsiniz. Böyle gizli gizli biri girecek ve sintinede yaşayacak ve kimse görmeyecek. Bir diğer teknik detayımız da arkadaşlar denizaltının intikallerinde sorunun olması. Yani biraz daha açacak olursak bu konuyu, dizel elektrik kullanan denizaltılar bataryalarını şarj edebilmek için şnorkel derinliğine gelmek zorundadır. Bu da sığ bir derinliktir. Diziye göre denizaltının en az elli metreye dalması lazım ölmemeleri için. Bu durumda gündüz vakti şnorkel yapmamaları lazım. Yani on beş saat boyunca elli metreden sığ umka gelemezler. Bu da su altında bataryaları idareli kullanmaları için yavaş gitmeleri demek. Ama tabii ki de ileriki sahnelerde görüyoruz ki bu yavaş gitmeyle ilgili herhangi bir şey görmüyoruz. Çünkü İskenderun körfezinden Çanakkale Boğazı'na bile belki bir haftada giden denizaltı böyle bir sürat kısıtı varken nasıl birkaç günde İspanya'ya gidebilir? Hele Norveç belki bir aydan daha fazla sürmeli. Yine görselde de gördüğünüz sahnede arkadaşlar Erenay komutanın cenazesi için tören yapılıyor. Ama sadece iki yüzbaşı siyah üniforma giymiş. Kalanlar işbaşılı. Normalde herkesin siyah giymesi lazım böyle koşulda. Ama tabii ki de anın şartlarına göre esnetme yapmış olabilirler. Burada herhangi bir çok fazla mantık hatası yok. Videoda bahsetmeyi unutmuştum. Şu an aklıma geldi. Bir de bir sahnede böyle askerler zırhlı bir banka kasasına giriyor arkadaşlar ve orada direkt hırsızlık akıllarına geliyor. Yani dünyanın sonu da gelmişken e, özellikle böyle bir insanlığın hani zayıf konusunu, temasını işleyecekseniz neden hani bunu bir Türk askerine, Türk üniformalı askere yaptırıyorsunuz? Büyük bir soru işareti. Ve bonus olarak da arkadaşlar ikinci komutanın rütbelerinin ters takıldığını da bu sahnede görüyorsunuz.
Genel itibariyle de daha önce yapılmamış olması ve işte oyunculuk, teknik açıdan kamera vesaire aksiyon anlamında da genel bir puanlama yapacak olursam diziye puanım altı buçuktan yediye doğru. yediyi de hak ediyor mu? Hak ediyor ama keşke Türk askerini veya Türk askeri içerisinde bulunduğu kurumları bu şekilde saçma senaryonuza dahil etmemiş olsaydınız. Videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basıp ve hala değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising.